Bugün size bir danışman olarak falan değil, bir ebeveyn olarak, bir anne olarak konuşmak istiyorum aslında. Ofise gelen her velinin gözündeki o endişeyi ve umudu görüyorum. Ve en sık duyduğum soru şu: Hocam çocuğum için en doğru yaş ne zaman olacak? Ama ben bugün size en doğru yaşı değil de bence yanlış olan yaşı anlatacağım. Çünkü bir ebeveyn olarak benim çocuğumu yurt dışına özellikle tek başına asla göndermeyeceğim o kritik yaş var. Yani toplumda hani şey var ya, ne kadar erken olursa o kadar iyi baskısı var. Ben bunun farkındayım. Ama bu her zaman doğru olan bir şey değil. Özellikle 18 yaşın hemen altındaki o gri bölgede. Yani 16-17 yaşları bence en riskli dönem. Çünkü bunu söylerken 3 temel sebebim var. Birincisi hukuki ve pratik boşluk. 18 yaş altındaki birçok ülkede reşit olmayan, yani minor olarak kabul ediliyor öğrencilerimiz. Bu da şu demek oluyor. Ev kiralarken, banka hesabı açarken, hatta basit bir sağlık hizmeti verirken bile veli izni veya yasal bir varis gerekiyor. Yani bu hem çocuk için hem de aile için inanılmaz bir bürokratik yük ve stres demek oluyor. Çocuk en basit sorunda bile eli kolu bağlı kalabiliyor. İkinci seçeneğim duygusal ve sosyal olgunluk kısmı. Yani burada 16 ve 17 yaşındaki bir gencin kimliğini bulmaya çalıştığı, arkadaş baskısına en açık olduğu, en fırtınalı dönemlerdir. Bu dönemde onu aileden ve alıştığı sosyal çevreden koparıp yapayalnız bir ortama bırakmak taşıyabileceğinden çok daha ağır bir yük olabilir. Yani yalnızlık, depresyon ve yanlış arkadaşlıkları için çok hassas bir dönemdir. Üçüncüsü de şu oluyor, sorumluluk bilinci. Yani lise değişim programları gibi yapılar çok korunaklı, evet, ama her şey planlı. Ancak bireysel olarak dil okulu ve benzeri programlar kişisel sorumluluk gerektiriyor. Ya para yönetimi, zaman yönetimi, kendi güvenliğini sağlama gibi konularda 16 yaşındaki bir genç 19 yaşındaki bir gençle aynı olgunlukta olmayabiliyor. Ama benim çocuğum çok olgun diyorsanız elbette hani istisnalar vardır. Ama biz genel kuraldan bahsediyoruz. Çocuğumuzun kanatları kırık bir şekilde yollamak yerine uçmayı gerçekten öğretmeliyiz. Uçmaya gerçekten hazır olduğu zaman yollamalıyız diye düşünüyorum ben. Çünkü bence en doğru zaman lise bittikten hemen sonra. Yani 18 yaşını doldurduğu, hem yasal olarak reşit olduğu hem de bir nebze daha olgunlaştığı bir dönemdedir. Siz bu konuda gerçekten ne düşünüyorsunuz? Kendi tecrübelerinizi veya endişelerinizi yorumlarda paylaşın ki bunun üzerine konuşalım. Çocuğunuz için en doğru ve en güvenli programı bulmak istiyorsanız da açıklamadaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Bu önemli konular için kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.